Saygıdeğer öğrenci arkadaşlarım, anlatılan her konunun sizler için konu anlaşıldı mı adında tarama denemeleri hazırladım. Soru çözümlerim taktik bazlı, kısa sürede çözebilmek, soruya bakış açımızı görebilmek adına siz değerli hocalarıma, öğrencilerime yardımcı olacaktır. Sizlerden ricam her soruyu ekranda gördükten sonra durdurun, önce kendiniz çözün. Sonrasında videoyu devam ettirin, açıklamayı can kulağıyla dinleyin. Sonundaki değerlendirmeyi de mutlaka dikkate alın. Şimdilik hemen başlayalım. Konu başlığımız erozyon ve heyelan arkadaşlar. Birinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bir bölgede yaşanan heyelanı engellemek için alınması gerekli olan tedbirlerden biridir? Arkadaşlar aslında heyelanın bir tedbiri yok. Topuklamak lazım. Yani bulunduğun yerde bugün olmasa da on yıl sonra mutlaka gerçekleşecek. Heyelanı sadece e, süresini uzatabilirsiniz, o kadar. Hatta bununla ilgili çıkmış sorular var. İşte bir yamaçta bir evde oturan kişilerin o yamaçta heyelan olma ihtimaline karşı alması gereken önlem aşağıdakilerden hangisidir şeklinde Ö S Y M'nin bir sorusu var ve cevap olarak da evi bölgenin bilmem ne tarafına taşımak şeklinde ifadesi bulunmakta. Yani heyelanın bir önlemi olmaz, sadece süresini uzatabilirsiniz. Bunun için bu işaretli, bu verilen şıklar arasında hangisi daha mantıklıdır şeklinde sormak ya da görmek daha iyi olur diye düşünüyorum. Yamaçlarda basamaklar oluşturmak. Mantıklıdır. Belki bir nebze de olsun mantıklıdır. Meralardaki aşırı otlatmayı engellemek. Bu erozyon için arkadaşlar. Drenaj ağını kuvvetlendirmek. Drenaj eğim demektir arkadaşlar. Bunun kuvvetlenmesi heyelanı daha da arttıracaktır. Nöbetleşe ekim yapmak, bu da erozyon için. Toprağa otsu bitkiler ekmek, bu da erozyon için alınması gereken tedbirler. Belki bir nebze de olsun A şıkkı bizim cevabımızı karşılayabilir. Tam olmasa da bu arada. Büyük miktarda toprağın ve kayaların yamaç aşağı hızla yer değiştirmesine heyelan denir. Heyelanı kolaylaştıran etkenler arasında dört tane unsur verilmiş. Bunlardan hangilerinin belirgin bir etkisi yoktur diye söylemiş. Bol yağış heyelanda yüzde yüz etkili arkadaşlar. Bitki örtüsünün gür olması. Eğer gür olması heyelanı engelleseydi mantıken Türkiye'de en çok heyelan yağışın en fazla ve bitki örtüsünün en gür olduğu Doğu Karadeniz'de olur muydu? O yüzden bitki örtüsünü erozyon için düşünelim arkadaşlar. Heyelan için bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. Eğimin fazla olması yüzde yüz arkadaşlar, eğim olmasa heyelan aşağı yönde istikamette gider mi? Gitmez. Dağların doğu batı yönünde uzanması. E o zaman kuzey güney yönüne uzanan bir dağda heyelan olmaz. Doğu batı yönünde uzanan da olur diye düşünebilir miyim? Asla. O yüzden iki ve dört burada benim cevabım olacak. üç. İklim şartları ve yer şekillerinin genel özellikleri düşünüldüğünde aşağıdaki alanlardan hangisinde heyelan olayının daha fazla olması beklenir? Bizim için heyelanda en önemli kısım iklim diyorsa tabii ki bol yağış arkadaşlar. Sağanak yağış ile sürekli yağış arasında fark var bu arada. Mesela İç Anadolu'da sağanak yağış olur ama Doğu Karadeniz'de sürekli yağış olur.
Biz sürekli ve bol yağış alan, hemen her mevsim yağış alan bir bölgeyi seçebiliriz. Ekvator bizim için en uygun yer. Ama bu şıklar arasında yok. Onun için ona en yakın Muson Asyası demiş. Muson Asyası altı ay süreli çok fazla yağış alır. Kuzey Afrika çöl, Avustralya'nın iç kısımları çöl, Orta Avrupa yine karasal kıyı deseydi anlardım ama Orta Avrupa karasal iklim. A B D'nin iç kısımları da yine aynı şekilde. Burada en yağışlı olan şık A şıkkı olacaktır. Büyük miktarda toprağın ve kayaların yamaç aşağı hızla yer değiştirmesine heyelan denir. Heyelan olayları eğimin fazla olduğu, yağışın bol olduğu ve killi toprakların bulunduğu bölgelerde yaşanır. Arkadaşlar bu arada kil suyu tutar. Yani altına sızdırmaz. Suyu gördüğünde şişer, kayganlaşır ve üzerinde metrelerce de toprak kütlesi olsa aşağı atar. Yani toprağın cinsinde kil heyelan için en önemli faktörlerden bir tanesi. Buna göre aşağıdakilerden hangisi heyelan olaylarını önlemeye yönelik tedbirlerden biridir demiş. Önlemeye yönelik demeyelim de geciktirmeye diyelim. Hala bunu savunuyorum arkadaşlar. Toprağa otsu bitkiler dikmek, erozyon. Bunu erozyonu önlemek için yaparsın. Yamaçlarda sulamalı tarım yapmak. Hani toprağı tutsun diye, bu da erozyon için. İstinat duvarları yapmak. Bunu belki görmüşsünüzdür gençler. Yolda giderken genelde köprü yakınlarına yaklaştığınızda dağların yamaç kısımlarının betonla çevrildiği, Ee, biz bunlara istinat duvarları diyoruz. Hani kısmen de olsa orada bir heyelanı belli bir süre geciktirebiliyorsunuz. Burada en mantıklı cevap bu olabilir. Toprağı eğim doğrultusunda sürmek bu erozyon için. Nadas tarımını önlemek bu da erozyon için. Yani bizim cevabımız Ceyhan. beş. Heyelan olayının aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenebilir demiş. Barajların kullanım süresinin kısalması. Heyelan demeyelim de buna erozyonun diyelim. Erozyon buna sebep olabilir. Can ve mal kayıplarının yaşanması. Tabii ki Çatak heyelanı var, Senirkent heyelanı var. Ülkemizde görülen altmış yetmiş kişinin bir anda vefat ettiği yerler var. O yüzden can ve mal kayıplarına sebep olabilir. Sel olaylarının artması. Şimdi heyelan bir şeyin önünü keser. Selleşmeye pek fazla bir meydan vermez. Yabani hayvan türlerinin artması, belki azalması olabilir. Meraların azalması. Hayır, burada cevabımız direkt Bursa arkadaşlar. Türkiye topraklarında erozyonun fazla olmasında hangileri etkilidir demiş. Bakalım. Eğimin fazla olması etkili, erozyonda eğim önemli. Akarsu erozyonu da var nihayetinde. Bitki örtüsünün cılız olması, rüzgarın etkili olduğu bir yerde bu gibi faktörler oradaki toprağın daha fazla, daha başka yerlere götürülmesine sebep olabilir. Tarlaların nadasa bırakılması. E, tarlayı nadasa bırakmak demek ne demek? Bir yıl boyunca ekmemek demek. Bir de altın üstüne geçiriyorsunuz. Biz buna krizme diyoruz. Rüzgara diyorsunuz ki gel kardeşim gel bak senin için tarlayı ben ayarladım. Altını üstüne geçirdim. Su yok, bir şey yok, toprak gevşek, bitki örtüsü cılız. Al götür kardeşim demeye getirirsiniz. O yüzden onun yerine nöbetleşe ekim yapmak zorundasınız. Bu yüzden ben üçünü de alma taraftarıyım arkadaşlar. Cevabımız Edirne.
Konya bölümünün coğrafi özellikleri göz önüne alındığında bu bölümde toprak erozyonunu önlemek için yapılabilecek aşağıdaki uygulamalardan hangisine duyulacak gereksinimin daha az olması gerekir demiş. Bakalım, nöbetleşe ekim yönteminin uygulanması tabii ki biraz önce de söylemiştim. Nadas yerine nöbetleşe ekim iyidir. Aşırı otlatmanın önüne geçmemiz mantıklıdır. Nadasın azalması, evet, A şıkkı ile hemen hemen aynı. Eğimli yerlerde teraslama, biraz önce birinci soruda hatta teraslamayı heyelan için belki bir nebze demiştik ya. Bu yüzden bunu biz heyelana alalım. Çıplak alanların ağaçlandırılması tabii ki erozyonu önlemede önemli bir yol. Yani bizim cevabımız Denizli arkadaşlar. Toprağın bir sene ekilip diğer sene boş bırakılmasına nadas denir. Aşağıdaki ovalardan hangisinde nadasa bırakılan arazi daha fazladır? Arkadaşlar biz burada daha karasal, daha sıcaklık farkı fazla bir bölgeyi fiziksel çözünmenin şiddetli olduğu bir yeri daha çok arayacağız. Sakarya yağışlı bir yer, Çarşamba kıyıda, Bafra'da kıyıda, Pasinler ve Altınbaşak arasında kaldık diyelim. E o zaman nadasa bırakılan arazi oranının son yıllarda azaldığı bir bölgedeki Altınbaşak'ı da eleme şansım var. Çünkü artık su geldiğine göre GAP projesi orada nadasa bırakılan arazi azaldı demektir. Burada benim cevabım Pasinler'dir arkadaşlar. Erzurum'a bağlı bir mekan. Yer şekilleri ve yağış miktarının dağılımını düşündüğümüzde aşağıdaki bölgelerden hangisinde heyelan riski daha fazladır? Arkadaşlarım heyelanın en fazla olduğu yer ülkemizde Karadeniz bölgesidir. Size sorulacak birkaç soruyu da söyleyeyim. Heyelan en fazla nerede? Evet, Doğu Karadeniz. Hangi mevsimde? İlkbahar. Neden? Çünkü kar erimesi ya da toprağın suya doygun hale gelmesi. Bu üç maddeyi bilmenizde fayda var. on. Türkiye'de heyelan ve toprak kayması gibi kütle hareketlerine haritada hangisinde daha sık rastlanır? Biraz önce de söylediğimiz gibi heyelanın Karadeniz bölgesinde daha fazla olduğunu biliyoruz. O yüzden cevabımız burada sadece iki numara olacaktır. Bir kere dört ve beşi ve biri kurak bölgeye karasal iklim olduğu için heyelanda almayalım. üç numaranın da yeryüzü şekillerinden dolayı, yani eğimin az olmasından kaynaklı heyelana meydan vermeyeceğini, yağışın da az olmasıyla ilgili olarak bilebilmeliyiz. Cevabımız iki. on bir. Yukarıda verilen doğal afetlerden hangilerinin oluşmasında doğal bitki örtüsünün tahrip edilmesi rol oynar demiş. Bakalım heyelan arkadaşlar. Şimdi biz erozyonu arayacağız aslında. Bizim asıl amacımız erozyon. Erozyonu dört numaralı yerde bulduk. Tamam, çünkü bitki örtüsünün tahribi erozyona sebep olacaktır. Erozyonu alalım dördü. Başka deprem ve sel ve taşkın var. Burada depremin yeraltı ile alakalı olduğunu söylemek gerekir. Sel ve taşkın da yine aynı şekilde erozyonda e, doğal bir afetin oluşmasında bitki örtüsünün olmayışı, tahrip edilmesi sel ve taşkını da beraberinde getirecektir. Cevabımız bence üç ve dört.
on iki. Yukarıda verilen açıklamalar aşağıdaki doğal afet türlerinden hangisine aittir demiş arkadaşlar. Bakalım, yavaş gelişir. Şimdi doğal afetler normalde hızlı ve yavaş gelişenler olarak ayrılır. Mesela bir heyelan çok hızlı gerçekleşir veya bir deprem veya bir volkanik patlama çok hızlı gelişen doğal afetlerdir. Ama erozyon ya da kuraklık gibi şeyler çok yavaş gerçekleşir. Burada bu ayrımı yapmamız gerekiyor. Meteorolojik karakterli doğal afetler içerisinde tahmini en zor olanıdır demiş. Tamam, bunu da halledelim. Ondan sonra başka yağışların kaybedilen normal seviyenin altına düşmesi sonucu arazi ve su kaynaklarının bu durumdan olumsuz etkilenmesi ve hidrolojik dengede bozulmaların gerçekleşmesi sonucunda ortaya çıkar. Yani aslında sebep kuraklık arkadaşlar. Yani aslında bir bölgede yağan yağışın oluşan buharlaşmadan düşük olması o bölgede kuraklığa meydan verecektir. Bir daha söylüyorum. Yağan yağmurun oradaki buharlaşma miktarından düşük olması orada kuraklığa sebep olur. Eğer buharlaşma miktarından daha fazla bir yağmur yağdıysa orada kuraklıktan bahsedemezsiniz. Dünya haritası üzerinde insanlara zarar veren doğal afetlerden biri de toprağın kütle olarak özellikle belli dönemlerde yer değiştirmesi ki heyelandan bahsediyor. Kütle hareketleri olarak bilinir. Bu doğal afet türünün yaz mevsiminde dünya haritasında işaretlenen alanlardan hangisinde görülme olasılığı daha fazladır? Şimdi dikkat ederseniz yaz mevsiminde diyor. Yani aslında bana yazın yağışlı olan bir yeri söyle demek istiyor. Niye? Çünkü heyelan yağışla orantılı olarak kendini gösteriyor. Burada yaz mevsimi yağışlı olan tek bir yer muson ikliminin olduğu iki numaralı yerdir. altı ay boyunca yaz mevsiminde yağış alır ve heyelanlara Himalaya dağlarından dolayı da çok fazla sahne olabilir arkadaşlar. Afetler oluşum hızlarına göre ani ve yavaş gelişen olmak üzere ikiye ayrılır demiş. Biraz önce de bahsetmiştim herhalde bundan. Erozyon, kuraklık bunlar çok yavaş gerçekleşen afetlerdir. Ama deprem, çığ gibi, volkanik bir patlama gibi bunlar hızlı gelişir. Hangisi yavaş gelişen dediği için kuraklık ve erozyonu alabilirsiniz. Bu arada bu bilgiyi de artık unutmayalım. Yukarıda verilen açıklamalar aşağıdaki afetlerden hangisinin etkisini azaltmaya yöneliktir demiş. Bakalım. Ağaçlandırma faaliyetleri. Bir kere ağaçlandırmayı duyduysanız, gördüyseniz, okuduysanız erozyonu aklınıza getirin. Çünkü heyelanda ağaçlandırmanın bir etkisi yok arkadaşlarım. Bir kere kafadan bir D olduğunu zaten çıkarttınız ama devam edelim. Mera, ıslah çalışmaları, tarım alanlarında teraslama, toprak korumalı tarım uygulamaları ve çiftçilerin çeşitli eğitimlerle bilinçlendirilmeleri bu çalışmalardan bazılarıdır. Ayrıca tarım arazilerinde toprağın şeritsel yöntemle sürülüp işlenmesi, yani demek istediği toprağı eğime paralel değil de eğime dik sürün. Nadasa ayırmayın, nöbetleşe ekim yapın, organik tarım yapın gibi toprağı koruyan tarım teknikleri ve rüzgar perdesi gibi modern çalışmalar özendirilmelidir. Erozyonla alakalı arkadaşlar bu bilgiler güzelce en azından erozyonla ilgili farklı farklı bilgiler de öğrenmiş oluyorsunuz.
Yukarıda afetlerden hangilerinin oluşmasında insan faaliyetlerinin de etkisi vardır demiş arkadaşlar. Tsunami. Tsunami denizde meydana gelen bir depremdir. İnsanın bir etkisi yok. Volkanik püskürmede yer altından o aşırı basıncın yeryüzüne volkanizma ile beraber çıkması, lavlarla birlikte çıkmasıdır. Yine bir insanın etkisi yoktur. Ama sel, taşkın da vardır arkadaşlar. Çünkü e, normalde olmaması ya da kurulmaması gereken bir vadiye ev yapmışsanız normal yağmurun hiçbir şey yapmayacağı bir ortama senin evinden dolayı, senin tarlandan, senin yerleşmenden dolayı taşkınlara sebep olabilir. İnsanın müdahalesi var bunda. Erozyon, tarlayı kullanma biçimi, otları erken kesme biçimi, hayvanları erken dıkma biçimi içeriye. Yani bu gibi faaliyetlerde yine erozyona sebep olabilir ki insanoğlunun çok çok büyük etkisi var erozyonda. O yüzden üç ve dördü cevap olarak alabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi şiddetli kuraklık nedeniyle ortaya çıkan sonuçlar arasında yer almaz demiş. Şiddetli kuraklık. Orman yangınları artabilir, yeraltı su seviyeleri azalabilir, yöresel bazı akarsular kuruyabilir. Birim alandan alınan verim düşebilir çünkü kuraklık var. Deniz yolu ulaşımında aksama, yani bu karayla alakalı bir olayın denizde ne gibi bir alakası olabilir? O yüzden cevap Edirne'dir. Aşağıdaki afetlerden hangisinin etkisi diğerlerine göre daha geç ve dolaylı olarak hissedilir demiş. Her zaman bahsediyorum arkadaşlar, bu erozyon ve kuraklığı unutmayacağız. Yavaş gelişen bir faaliyettir. Özellikle de doğal afet olarak yavaş gelişenler arasında kabul edilmesi gerekiyor. Cevabımız kuraklıktır. Bu bilgilere göre aşağıdaki afetlerden hangisinin öncesinde önleyici ve koruyucu önlemleri almak daha kolaydır demiş. Bakalım. Afetler oluşum hızlarına göre ani ve yavaş gelişen afetler olmak üzere ikiye ayrılır. Ani gelişen afetler öncesinde yeterince önleyici ve koruyucu tedbirler alınamaz. Dolayısıyla büyük can ve mal kayıpları yaşanabilir. Deprem gibi, çığ gibi, tsunami gibi, öyle değil mi? Buna karşılık yavaş gelişen afetler yani erozyon ve kuraklık gibi, bunu kaç sorudur söylüyoruz. Bu bilgilere göre demiş, hangisinin öncesinde önleyici ve koruyucu önlemi almak daha kolaydır? Erozyon daha mantıklıdır çünkü bilinçli bir tarla takım kullanımı, arazi yönetimi, önceden alınacak önlemler erozyon için bir tedbir olacaktır arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Son sorumuz, buna göre yukarıdaki bölgelerin hangi ikisinde mekanik yani fiziksel parçalanma daha etkilidir demiş. Sizden ne istiyor arkadaşlar burada? Kurak yeri seçsin arkadaşım istiyor. Kurak bir mekan istiyor. Çünkü fiziksel parçalanma kuraklıkla alakalı. Bakalım şimdi hangileriymiş. Bir numara Kayalık Dağları, yağışlı bir bölge, ılıman okyanus ikliminin mekan sürdüğü bir yer. Beş numara her mevsimi yağışlı olan bir yer. Altı numara her mevsimi yağışlı olan bir yer. E, dört numara altı ay boyunca muson iklimi demiştim, yağış alan bir yer. Burada iki ve üçü alma şansınız var çünkü içlerinde en kurak olan, yağış en az olan iki yer burasıdır. Cevabımız Bursa.
Arkadaşlar full yaptıysanız gerçekten helal olsun size bu konuyu öğretene. bir dört arası yanlışınız varsa birazcık tekrar işinizi kolaylaştıracak. Ama beş ve daha fazlasıysa mutlaka en iyi bilen bir hoca olur, arkadaş olur, kitap olur, kaynak olur, video olur. Destek almanızda yarar var. Allah'a emanet olun. Videolarımızın altına yorumlarınızı yazın. İyi ya da kötü biz de yanlışımızı bilelim. Hatamız varsa düzeltelim. Sağlam bir şekilde ilerleyelim. Birlikte kazanalım, birlikte gülelim. İnşallah birlikte atanalım. Allah'a emanet, hayırlı günler. Kendinize çok iyi bakın.